Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber Metin ikide define sandığı açacağız. Tam tamına yirmi sekiz tane define sandığı açacağız. Gümüş, altın, altın artı define sandığı açacağız. Şimdi şöyle yapalım. Başlayalım yavaştan. Şöyle sesimizi kontrol. Evet, şimdi ilk altından başlayalım. Güneş yelpazesi artı iki çıktı. Dursun. Ee, devam. Altından devam edelim. Kutudan tekrarlanan atış kılavuzu. Şöyle koyalım. Bir daha açtım. Kutsama kağıdı. Şöyle göstererek yapmak istediğim için buraya taşıyorum. Kutuda siyah kalkan artı iki. Vallahi hiç de iyi gelmiyor. Herhalde bir dakika açalım. Güzel hava kılıcı kılavuzu. Para eder bunlar. Büyülü keskinlik. Güzel. Yama kılıcı. Allah bereket versin. Ne çıktı? Yine kalkan. Bunlar çıktı. Tamamdır. Şimdi diğerlerine şunu açalım. Artılıyı açalım. Sihirken. Çöp. Yanlış hatırlamıyorsam. Ayı safrası. Bu da çöptür herhalde. Bakalım. Fiyatları birazdan öğreneceğiz. Ne çıktı? kırk bin tecrübe kazandım. Tecrübeyi artık yaptıysanız bir yerimize sokarız. Beceri kitabı. Koy baba. Hop açtım. E, tecrübe kazandık. Bilge Kral'ın sembolü. Gel başkan. Ha, zarar mı ettik? Yoksa kar mı ettik? Birazdan bakacağız. Çıkma tecrübe, çıkma. üç bin yang. Büyük zarar ettik gibi gözüküyor ama önemli değil. Beceri kitabı çıktı. Güzel. Beceri kitapları yine para ediyor. Birem filan. Hop. Şeytan mücevheri. Tamam. Mavi iksir.
Örümcek bıçakları. Örümcek ağı. on beş bin yang. elli pot. yirmi bin tecrübe. Alın size bunlar çıktı. Kanka şu an kârda mıyım, zararda mıyım? Örümcek bacakları, bir dakika. Örümcek bacakları iki, dur telefondan yazayım. Ne sattık ne para etti. Hesap makinesini açalım. iki bin evet. Tamamdır. Artı bir dakika hemen silip bakalım, hesaplayalım. Bir buçuk evet. Tamam. Dur sihirken düz artılı geldi. beş M dedik tamam. on yedi M. E, kârdayız. Tamam. iki M. Kanka kârda. Hadi onu üç M'de kanka. Çok büyük kârdayız. Bak şöyle söyleyeyim. otuz üç M para. Ben kaç verdim kanka? Hesaplayak bir. Ee, bir on tane, sekiz tane şey aldım. yedi buçuk M. Bir on tane şey aldım. Ee, gümüş aldım. iki buçuk M. yedi buçuk on etti. Bir tane on tane de altın aldım. O da kaçtı? beş M'di. Artısı iki buçuk, bir dakika. on iki buçuk etti. Anahtarlar aldım. Anahtarlar o kadar pahalı değil yanlış hatırlamıyorsam. dört buçuk dört buçuk dokuz yirmi dokuz etti. E, gümüşünki ucuzdu. iki buçuk M'di. otuz bir iki buçuk M üç M kârdayız. Artı iki anahtar da arttı. Daha ucuz verdim diye hatırlıyorum da piyasayı tam hatırlamıyorum. Anahtarlar dört buçuk M'de. Gümüş anahtarlar dört buçuk M'de. Ay, altın anahtarlar. İki tane aldım hatta dokuz M'e geliyor dedim. Hayır, altının tekini aynen iki buçuk M'den aldım. iki buçuk on M. Bir de gümüş aldım iki buçuk M'e. on iki buçuk M. Ee, anahtar yirmi bir etti. yirmi üç etti. on M kârdasın. Hiçbir şey yapmadan on M kâra girdim. Allah bereket versin.
Aynen. Ee, şu an arkadaş e, sesini e, şey yapılmasını istemiyor. Yanlış anlaşılmasın. Söyleyeyim. Yani o bayağıdır biliyor Metin iki. Ondan dolayı sesini biraz hani kapattım. Yanlış anlaşılmasın. E, şey falan para ediyor mu? Güneş, güneş yelpazesi, melpazesi. beş yüz K, dört yüz K falan. Ha, gelmedi. Ha. İki kalkan da çöp. Ben onları yediririm. O da çöp. Bu örümcek bacakları para ediyordu zaten. Ee, kav- Aynen hamle B K çıktıydı. Tamam, otuz üç buçuk etti. on M kar. İyi, iyi, iyi beleşe on M kar yaptım ha. Ama şans tabii, normalde çıkmayabilirdi. Hava kılıcı çıksaydı, çıkmasaydı. Oo, bu, bu çok para ediyor değil mi? Hava kılıcı. İyi çıkmış lan. Yemin ediyorum şansım var, bir yaver gitmiş ha. Verdiğim bütün parası çıktı. Ayı safrası mafrası bir şey ediyor mu? Yoksa çöp. Hmm. Oo, otuz dört buçuk bin. otuz beş etti bildiğin. Harbi otuz beş M para kazandık. Hiçbir şey yapmadık ha. Aldık. Geldik otuz beş M. Çok iyi çıktı şansımıza. Şunları da ben bir pede yedireyim. Afiyet olsun pedime. Sefasını görsün hayvan. İyi kar, hiçbir şey yapmadım ha. Buradan iyi, iyi ticaret dönüyormuş ha. Bu şey mi iş yapıyorum? Örümcek ağı, örümcek ağı. Dursun kenarda onlarda. Artı basmada dursun. Bunu da kök koydum kenara. İyi o zaman. Bunlarla otuz beş M. Sokayım ben elbisesine şeyine kanka. Bunlardan bu kadar para kazanıyorsam. Ben aldım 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 aldım. Satmayla uğraşıyorum bir kaç aydır. Bunu artı bunu toplayıp yaparsan çok büyük kâra geçersin. Bu altın şeyleri toplayıp sandıklarını. İyi para yapıyormuş. İyi tamamdır kanka, teşekkür ederim geldiğin için. Hadi görüşürüz. Evet beyler bayanlar, gördüğünüz gibi kanka arkadaşlar şöyle yirmi beş M yaptık, otuz beş M para kazandık. Hiçbir şey yapmadan otuz beş M yaptık. Yani bu şansımız yaver mi gitti? Evet, bayağı yaver gitti. Hem de öyle böyle yaver gitmedi. Neden yaver gitmi, gitti çünkü?
Gusülümüzü alıp geldiydik. Yaver gitti. Ee, bunları satacağız. Pazara koyup satacağız. Zaten e, yayınlara gelirseniz bunların hepsini göreceksiniz. Her neyse, bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenip ve takip etmeyi unutmayın. Hadi bay.